Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD'ye yeni bir güncelleme gelecek biliyorsunuz. Bunun hakkında sizinle biraz sohbet edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Wednesday'in ikinci sezonu yarın yayınlanacak arkadaşlar. Bu yüzden Wednesday'in güncellemesini getirmişler. Benim düşüncem bence PKXD ve Minecraft işbirliği yapacak arkadaşlar. Yani ben yeni spoiler'dan öyle düşünüyorum. Öyle şeyler düşünüyorum. Minecraft güncellemesi gelse bence tatlı olurdu. Wednesday'in eşyaları gelmesi zaten mükemmel bir şey olurdu da. Bakalım nasıl bir şey olacak işte. Bunu öğreneceğiz. İlk önce ekranı bir yere ben Wednesday'in bu yeni gelecek avatarını bir yere koyarım şimdi. Bence bu avatar hakkında ve bu kıyafetler hakkında ben çok güzel bir düşüncem var yani. Ben tek kelimeyle bayıldım. Aşırı güzel duruyor ve o balodaki kıyafetini koymuşlar. Ben 10 üzerinden puanlayacak olsaydım 8 verirdim. Yani biraz eksileri artıları tabii ki de var ama artıları bence eksilerinden daha çok yani. O yüzden ben çok sevdim ve beğendim. Yani siz de bu kıyafet hakkında düşüncelerinizi yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yazarsanız beni tabii ki de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi sıradaki şey, yeni ev geliyor arkadaşlar. Bu ev oyuncak makinesine benziyor aynı. Ben oyuncak makinesine benzettim. Sizce de öyle benzemiyor mu? Şimdi evin içini görmeden çok bir şey söyleyemem. O yüzden görünüşüne puanlarsak 10 üzerinden ben 6 veririm. Bilmiyorum, çok benim tarzım değil. Tabii ki tarzı olanlar tabii ki de çok beğenir ama benim çok tarzım değil. O yüzden ben bunu çok beğenemedim. Yani siz de düşüncelerinizi tabii ki de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Evet arkadaşlar, sıradaki Minecraft oyuncak kıyafeti gibi bir şey bu. Bu da bu kıyafet yani ben çok beğenemedim. Tarzım değil. Ama yine de Minecraft güncellemesi gelirse çok uyumlu olur. Yine de beğendim. 10 üzerinden ben buna 5 veriyorum arkadaşlar. <laughs> Eloş, şu an video çekiyorum. Senin annen olamam. Buradan da Eloş'a selamlar. Video oyunundayım tatlım. Üzgünüm, annen olamam.
Şu an annen olamam tatlım, üzgünüm. Buradan Eloş'a çok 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 selamlarımız olsun. <laughs> Size de selamları var. En son ne diyorduk? Ha, bu kıyafete 10 üzerinden ben 5 veriyorum. Siz de bu kıyafete 10 üzerinden puan vermeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki gelsin. Evet arkadaşlar, bir de bu Minecraft karakterinin kız halini de getirmişler. Yani bir zahmet. Yani bir kız bir erkek tabii ki de olması şart. Bu arada Eloş da aramıza katıldı. Buradan ona selamlar olsun. Videoya çıktı. Hangi kanalda haberi yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kıyafet yani cıvıl cıvıl bir karakter. Ben sevdim yani. Tatlış bir karakter. Sizin düşüncelerinizi bilemem. Onları da tabii ki de bu yorumların altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eloş şu anda gelemem. Ve arkadaşlar ben bu karakterin 10 üzerinden puanlayacaksam 7. 7 veririm arkadaşlar. 7 veririm çünkü bilmiyorum yani o kadar çok böyle wow diye abartılacak bir şey bulamadım ama yine de tabii ki de yani beğendim, gayet güzel bir karakter arkadaşlar. Buna da tabii ki de düşüncelerinize yazmayı unutmayın. Umarım biraz ucuz gelir, adminimize acır. <laughs> Ve arkadaşlar yeni bir dans geliyor. Wednesday'in dansı geliyor arkadaşlar. Bence hem Wednesday'in karakterini ve de Wednesday'in dansını getirmeleri aşırı düşünceli bir şey olmuş. Yani çok güzel bir şey olmuş yani bence. Wednesday'in dansını getirmek oyuna farklılık getirir bence. Ortada herkes böyle dolaşıyor. <laughs> Herkes öyle dolaşacak. Etrafta böyle mini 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 Wednesday'ler göreceğiz. Neyse. Böyle olacak arkadaşlar. Ben yani dansına da bir puan verelim. Hepsine puan verdik. Dans olan da dışlanmasın. Dansı bir puan verecek olursak, dansını daha incelemediğim için ona daha bir şey diyemiyorum. O yüzden dansa daha puan vermeyeceğim. Onu daha yeni gelen güncelleme inceleme videosunda inceleriz tabii ki de bunu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizin bu yeni gelen güncelleme hakkında düşünceleriniz neler? Bunu da yorumların altına yazabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.